Merhaba arkadaşlar, Sofradan Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik ve lezzetli sebzeli bezelye tarifi vereceğim. Malzemelere geçelim. 400 gram bezelye, 100 gram kuşbaşı et, 2 adet küçük boy patates, 1 adet soğan, 1 adet havuç, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı salça ve tuz. İlk önce eti bir tencereye alalım. Üzerine bir bardak suyu ekleyelim ve kısık ateşte pişirelim. Piştikten sonra üzerine 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim ve karıştıralım. Tuzunu ekleyelim. Ardından soğanları ekleyelim ve kavuralım. Soğanlar kavrulduktan sonra havucu ekleyelim. Ardından patates ekleyelim arkadaşlar. Onlar da kavrulduktan sonra bezelye ekleyelim ve karıştıralım. Üzerine 2 yemek kaşığı salça ekleyelim. Ve ağzını kapatalım. Biraz piştikten sonra üzerine su ekleyelim. 3 bardak kadar. Sonra bezelyeler ve diğer malzemeler pişene kadar pişirelim. Ardından servise hazırdır arkadaşlar. Çok lezzetli ve pratik bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer donmuş bezelye yoksa garnitür olarak da kullanabilirsiniz garnitür bezelyelerde. Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.